Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere şöyle güzel sakin bir havadan sesleniyorum. Akşam antrenmanını yaptırıyorum arkadaşlar kuşların. Bu arada size biraz anlatacaklarım var. Önce isterseniz şuradan başlayalım. Bakınız dostlar. Şöyle göstereyim. Bu bir araba garajı sahibi olan bir kuşçunun, bakınız 86 numara. O da biliyorsunuz hangi numara arkadaşlar? Yani hangi kuşun? Kırmızı vardı ya arkadaşlar yakaladığımız. Evet, o kuşun kağıdı geldi. Bakınız arkadaşlar. Burada bu işler böyle yürüyor. Almaya gelmezse kağıdını yolluyor arkadaşlar. Ve kuş ne oluyor? Sizin üzerinize geçiyor arkadaşlar. Şimdi benim bu arada dişilerim havada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakınız kümes yine temizlendi. Birazdan erkekleri salacağım. Çünkü erkekleri bugün normalde erkeklerle başlayıp sonra <clears throat> dişileri, en sonunda yavruları salıyorduk. Ama yavruları biliyorsunuz arkadaşlar, başına bir sürü işler geldi. Bakınız dişiler uçuyor. Doğan baba sağ olsun bizi halletti. Bakınız bu arada şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Yavruları görüyorsunuz. Benim kuşlara nasıl baktığımı da biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama tabii ki yavruların her şeye açık olduğunu 50 kere söyledim arkadaşlar sizlere. Ne oldu arkadaşlar? Kuşlarda biraz ishal başladı. Niye başladı? Bunun sebepleri şu olabilir arkadaşlar. Bir, eğer <clears throat> pardon, eğer yem değişikliği yaptıysanız arkadaşlar bundan kuşlarınız ishal olur. İki, kuşlarınız evde gayet sağlıklıyken eğer sandıklara koyup uzak salımlara başladıysanız sandıktan geçebilir. 3 arkadaşlar, eğer toplu antrenman yaptırıyorsanız ne olur arkadaşlar? O yarış sandıklarında kuşlarınıza, özellikle yavrularınıza bakteri geçebilir. Bu küçük bir koliydi arkadaşlar. Ben kuşları 4 gündür falan salmıyorum. Onlara tedavi uyguluyorum. Ne uyguluyorum arkadaşlar? Kolistop. Öyle ağır bir hasta değiller. Ama erken teşhis her insanda olduğu gibi güvercinlerde de hayat kurtarır arkadaşlar. Eğer önlemini almazsanız. Şimdi benim nasıl baktığımı, kümes nasıl temizlediğimi herkes çok iyi biliyor. Yani şunu da söyleyeyim, dördüncü şık olarak kümes temiz değilse arkadaşlar, onda da bu hastalığa kuşlarınızı yakalatabilirsiniz. Özellikle yavrularınızı. Bakınız ishalleri hemen hemen geçti gibi. Dediğim gibi Kolistop 4-1 in, 4 mix in yani 1 kullanıyorum. Onu ben anlatmıştım öteki videolarımda. 4 gündür falan salmıyorum ama maşallah şu anda ishali kestik. Dediğim gibi erken eğer farkına varırsanız arkadaşlar kuşlarınızı kurtarabilirsiniz. Çünkü bu sıralar özellikle mevsim değişikliğinde arkadaşlar biliyorsunuz insanlar bile hasta oluyor. Bakınız en son şeyden kaybolup dernekle salonda kaybolan 34 numaramız arkadaşlar gösterdim. O öyle. 37 numara bakınız boynu düzelmeye başladı arkadaşlar. O öyle ama en çok üzüldüğüm biliyorsunuz benim favori dediğim 33 numara yok. Bir de kırmızılar bize hiç yaramadı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben renkli kuşları sevmiyorum zaten ama güzel kuşlardı. Onlar da arkadaşlar sırra kadem bastı. 5 gün oldu hala haber yok. Bir tane çıkıp geldi. O da şu köşedeki 34 numara. Yapacak bir şey yok. Şu anda 22 tane erken yavrumuz, 4 tane de arkadaşlar geç yavrumuz var. Biliyorsunuz beyaz boncuklular. Onlarla bu işi götürmeye çalışacağız. Dediğim gibi bana şöyle 10-15 tane ilk 3 yarışı atlattıktan sonra kuş kalsın arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Yarışları bitirmeye çalışırız. Bu arada bakınız kafamın üstünden nereye geliyor arkadaşlar. Bunlar maşallah güzel uçtu. Gel, gel, gel. Evet, dişilerimiz burada sevgili dostlar. Evet, ne anlatıyordum arkadaşlar? Dediğim gibi istediğiniz kadar temiz bakın edin. Mutlaka bir yerden bir yere. Bunlara Kinderziekte yani çocuk hastalığı diyorlar ama görüyorsunuz ekelerde hiçbir şey yok. 2 gün daha veya 3 gün daha kür yapıp arkadaşlar kolistopla ondan sonra yavrulara tekrardan antrenmanlara başlayacağım. Normalde bugün dernekle antrenman vardı ama vermedim arkadaşlar çünkü verilmez. Ben şimdi kürümü yapayım. Bakınız gayet aslında düzelmeye başladılar. Hafif ishal vardı ama bu ishali eğer zamanında arkadaşlar önlemini almazsanız sonu çok kötü olabilir. Söyleyeyim size. Özellikle arkadaşlar adenokoliye yakalanırsa kuşlarınız sonu gerçekten hüsranla bitebilir. Bunlar da bu arada beni bekliyor. Ben şöyle bir yem alayım, içeri çağırayım şunları arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ya, yem buradaydı zaten. Gel. Gel oğlum. Gel. Bakınız. Şunu da biliyorsunuz yarıştan gelen kuşum. Göğsü felaket arkadaşlar. Sürtmüş bir yere. Ona atmaca falan vurmamış. Çünkü biliyorsunuz Poyraz rüzgarında geldi kuşlar. O da ne yapıyor arkadaşlar? Kuşların alçak uçmasına her zaman anlatıyorum. Alçak uçan kuş da her türlü tehlikeye maruz kalıyor arkadaşlar. Şimdi bunların içinde arkadaşlar bir tane dişim yok.
Öbür tarafa geçecek olursak biliyorsunuz 2 hafta önce neyimiz kaybolmuştu arkadaşlar? 4 numaralı sandıktaki 29 numaramız değil mi? Bunlar gira koysun arkadaşlar. Bakınız iyice kızmışlar. Gel. Gel. Ben biraz daha yem alayım. Ne kaybolmuştu arkadaşlar? Bizim 29 numaralı, bakınız gene çıktılar benim. <laughs> Gel gel gel. Erkeğimiz kaybolmuştu. O 2 hafta önce kaybolmuştu hatırlıyorsanız. Şimdi bir tane dişimiz yok. Geçen haftaki yarıştan. Bakalım bu hafta 400'e yakın gidecekler arkadaşlar. Perşembe günü vereceğiz. Anlatıyorum. 350'den sonra Perşembe günü veriliyor. O yüzden kuşlar 2 gün sandıkta kalıyor diye her zaman anlatıyorum arkadaşlar. Bakınız dişinin kızgınlığına bakın. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Geç. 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 Gir. Maşallah arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gel. Gel. Hadi gel. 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 Bakınız geldi. Evet sevgili dostlar, şimdi ne anlattım ben? Yavrulardan bahsettim. Dişileri uçurduk. Şunun arkasını kapatalım arkadaşlar. Şöyle kapalı zaten. Önden kapatalım. Onlar şimdi yemeği yiyene kadar arkadaşlar ben erkeklerin bölümüne daha yeni gireceğim. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Bakınız. Ne var burada arkadaşlar? 4 numaralı sandık kapalıydı biliyorsunuz. Bakınız. O geldi. 2 gün önce geldi arkadaşlar. Şimdi onu 2 gün dinlendirdim. Bakalım şöyle bir salmayı deneyelim bunları da. Gel. Evet. Bakalım şöyle içeri. Kümesi temizlemeden arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi çıktı arkadaşlar. Yani diyeceğim 2 hafta sonra kuş çıktı geldi. 4 numaralı sandığı hep kapalı tutmuştum arkadaşlar. Şimdi artık açtık. Çünkü mekanın sahibi geri geldi. Maşallah hiçbir yere yakalanmamış arkadaşlar. Kuş geldi, 2 gün dinlendirdim. Ona biraz ayrı tutup ona da kolistop verdim arkadaşlar. Çünkü nereye gittiği, ne yediği, ne içtiği yolda veya indiği yerlerde arkadaşlar belli değil. O kaç 348 kilometre miydi? 338 mi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Orada kaybolmuştu hatırlarsanız 2 hafta önce. Dediğim gibi geri dönüş yaptı. Yavrulara tekrar dönecek olursak arkadaşlar. Eğer yavrularınızda ishal görürseniz, bakınız benim temiz nasıl baktığımı herkes biliyor arkadaşlar. Bu kümes temizliğinden değil. Kuşların sadece arkadaşlar yarış sandıklarına girmeleri veya kümese yabancı kuş girmesi veya arkadaşlar yem değişikliği ishale sebep olabilir. Bunu erken görüp arkadaşlar hemen koli ise hemen koliye başlamanız lazım, koli stopa. Bakınız 25 numara Nerede 30 numara beyaz kuyruğumuz, hepsi burada. Ama dediğim gibi 33 numara yok arkadaşlar. Bir de kırmızının erkeği zaten önce kaybolmuştu. Öteki dişisi de 4-5 gün oluyor arkadaşlar. Yok. Derneğimizde herkesin 1-2 1-2 eksiği var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, böyle böyle devam ediyoruz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım var. Kanalımız 3100 aboneyi gördü arkadaşlar. Herkesin eline, emeğine, koluna sağlık arkadaşlar. Herkes elinden geldiğince bana yardım etmeye, destek çıkmaya çalışıyor. Bu da sevindirici bir şeyler arkadaşlar. Siz o yorumları gördükçe benim video çekmek için bir sebebim oluyor arkadaşlar. Eğer siz izlemezseniz zaten bir anlamı kalmıyor. Bu arada bakınız erkekler hafta sonu 275 kilometreden gelip yarış bitirdikten sonra arkadaşlar bakınız neredeler. Görebiliyor musunuz? Kondisyonları 10 numara arkadaşlar. Normalde eğer yorgun olsalar zaten gelişlerini takip ediyorsunuz. Bakınız da neredeler. Erkekler yavru gibi, ekeler daha doğrusu yavru gibi çekip gitmez zaten. Bir çekerler gelirler. Önemli olan kuşların kanat sallaması arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Dediğim gibi videolarım her türlü devam ediyor. Yavrularım bu arada arkadaşlar aşağı yukarı 3 hafta var. 3,5 hafta falan var herhalde. İlk yarışlarına, yani official gerçek yarışlarına arkadaşlar. Onlara hazırlamaya çalışacağım. Fakat 4 yavru biraz ufak biliyorsunuz, bir kere götürdük. O da 1 kilometre bir yere. Eğer izin verirse hava arkadaşlar onu yavaş yavaş 3-5 kilometreye çıkaracağım. Bakalım durumlar ne gösterecek. Eğer ilk yarışa kadar hazırlayabilirsek. Ötekiler hazır arkadaşlar. Ötekiler korkum yok. Maşallah her şeyi atlattılar. Doğan da dahil, her şey dahil arkadaşlar. Bakalım. Ben şu kümesi temizleyeyim arkadaşlar. Erkeklerin içinde konuşmamıza devam ederiz. Dediğim gibi 29 geri döndü. Kırmızı yabancının kağıdı bize geçti arkadaşlar. Şimdi biz onu derneğimize bildirdiğimizde aynı bir arabayı nasıl üstünüze geçiriyorsunuz öyle üstümüze geçireceğiz. Ama bakalım, ben pek taraftar değilim. Adam kendi istedi kağıdı yollamayı. Yani tutma taraftarı değilim bilmediğim bir kuş hakkında. Adamın anlattığına göre kendi satın almış. Kendisinin araba galerisi var arkadaşlar. Gelen zarfın üzerinde de şimdi reklam olmasın diye göstermiyorum. Adam kendi şirketi var yani. O, yolladı. Bakalım arkadaşlar. Durum ne gösterecek? Ben izninizle şunları da temizleyeyim. Oradan gene bakınız 12 dakikayı doldurduk. Ben kümesi temizledikten sonra içeri alınca oradan muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Görüşmek ümidiyle sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Ben kümesin işini bitirdim arkadaşlar. Bakınız hepsi yarım açık. 4 numarada dahil biliyorsunuz. Demin anlattığım gibi 29 numara çıktı geldi arkadaşlar 2 hafta sonra.
Onu tabii hemen kümese almadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Temin yavrulardan bahsederken hastalığa yakalanma sebeplerinden arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Benim kuşlara oradan da geçmiş olabilir. Çünkü birkaç tanesi kaybolup geri geldi arkadaşlar ertesi gün. O zaman da dışarıda bakteriye maruz kalmış olabilirler. Ama dediğim gibi erken teşhis ve erken görme arkadaşlar ve doğru teşhis. Ondan sonra ne yaptık? Koli olduğuna karar verdim ve koli stopu verdikten sonra kuşların dışkıları düzelmeye başladı. İsterseniz şöyle bir daha bakalım. 2 güne gene zımba gibi olur arkadaşlar maşallah. Şu anda görüyorsunuz öyle cıvık. Bakınız bu sonradan gelen kuşum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama toparlayacaklardır. Önemli bir şeyleri yok arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek olursak bunların işini bitirdim. Görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım dişilerimize. Dişilerden bir tane eksiğim var arkadaşlar. Erkekler yarışları başladığından beri bir tane eksiğimiz vardı. Son 2 haftaya kalana kadar. O da geri geldi. Ve şu anda o da bunlarla beraber uçuyor arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 40 dakika uçtular. Normaldir çünkü biliyorsunuz hafta sonu yarıştan geldiler. Bu da bugün hafta başı sevgili dostlarım. Hiç ellemeden, yani ürkütmeden, kovalamadan, bayrak göstermeden normal ter atmalarını sağlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Birazdan içeri çağıralım. Ondan sonra belki muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz sevgili dostlar. Görüşelim birazdan. Evet arkadaşlar, kuşlar iyice alçaldı. Aşağı yukarı 45-50 dakika işte. Dediğim gibi hiç zorlamaya gerek yok. Biliyorsunuz yarıştan geldiler. Gel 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 gel. Come on, come on, come on. Fazla uçmalarına gerek yok arkadaşlar. Tabii hafta ilerledikçe hafta sonuna doğru, yani çarşamba günü falan bayağı güzel uçmaları lazım arkadaşlar. Gel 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 gel. Come on, come on, come on. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Come on, come on. Gel gel gel. Gel. Gelin bak, gel. Gel gel. Evet, onların da yemini verelim. Gel. Gel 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 gel. Come on. Dur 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 dur. Dur.
Evet sevgili dostlar. Takım 11 kişiydi. 12 kişi geri geldi arkadaşlar. Yani 12. adam da geri döndü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 arkadaşlar. Evet, burada da 12 tane sandığımız var. Ve ne yapıyoruz? Şöyle arkayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve yemlememizi yaptık sevgili dostlarım. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımız sayenizde siz baktıkça 3100 aboneye ulaştı. Umarım daha ilerleyeceğiz. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen dostlar.